Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel manzara tabii ki Skyrim. Skyrim'den herkese selamlar. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Biliyorsunuz biz bir vampir olmuştuk. Vampiriz yani. Yani vampir değiliz herhalde de. Bunu nasıl geçireceğimi daha tam olarak bilmiyorum. Evet, şu tarafa doğru bir gidelim. O ne lan? O ne öyle? Geyik mi o? Geyiğe doğru gidelim. Ana yüzüyor lan bu. <laughs> Canım ya. Bak. Sen yüzemiyorsun. Şu karaya doğru çıkalım. Ha, bunları vurmuştuk burada. Evet. İki tane vurmuştum ama. Bir tane suya kapıldı gitti herhalde. Balık mı lan o? Balık. Neyse, o geyik nereye gitti? Aa, orada bak bak bak. Gidiyor. Oğlum niye batıyor bu ya? A- ağır herhalde üstümdekiler. Ondan. Oğlum vampirlerin çekiciliği ne, ne ya? Bitmedi mi bu vampir şeyi? Abi yemek mi yememiz lazım? Uyumamız mı lazım? Öyle bir şey yazıyordu. Şu şeylere baktım da. Ee, dur ben bir Akçay'a bir gideyim de. Şu neredeydi o? Şu yardımdan gördüm. Şöyle bir vampirlik. Bir vampir senin yaşamını emdiğinde sana sanguinare vampiris bulaştırabilir. Eğer bunu üç gün içinde tedavi edemezsen, etmezsen vampir olursun. Vampirken birkaç tane özellik kazanırsın. Hortlak gibi olursun ve doğaüstü güçlerin olur. Ayrıca gün ışığına karşı zayıflarsın ve hava aydınlıkken enerjin düşer. Zaman geçtikçe gücün ve zayıflığın artar. Bu zayıflıkları bertaraf etmek için insani varlıklardan beslenmelisin. İnsani varlık. Birinden beslenmek için uyumasını... Oha, uyumasını bekle. Beslenince susuzluğun ve zayıflığın en düşük seviyeye gelir. Ve her şey en başa döner. Oğlum nereden bulacağız şimdi?
Nereden bulacağız harbiden? Uyuyan bir... Oo, merhaba. Bayan, nasılsınız?
Don't like those eyes you got. There's a bad hunger to them.
Gözlerindeki bakışı pek sevmiyorum. Yiyecekmiş gibi bakıyorlar. <laughs> Ey Allah. Gözlerindeki bakışı diyor. Hiç sevmedim. Kadın haklı. Bir uyusaydım ben sana neler yapardım ablacığım ya. İşte. Ya bir aha, bir şey, kırmızı bir nokta. Bu da ne? Bak sen bak bak. Geliyor bizim cümbüş. Salak. Abi ee, ben bu vampirliği istemiyorum. Ne olacak şimdi? Abi ben adam gibi adam olmak istiyorum. İnsan olayım ya. Ne vampiri? Nasıl yapacağız onu? Dur bir. Akçay, Akçay'da da sıkıntı olmasın istiyorum ya. Bozkır Kalesi. Ha bir dakika bak. Batı gözetleme, Bozkır. Radaron mağarası, Rorik köyü. Rorikler, Morikler. Falkart'a gidemiyor mu? Falkrat. Helgen. Helgen düşmüştü herhalde. Muhafız taşları. Irmak Koru. Ivar köyü. Düşmanlar yakın. Ne düşmanı ya? Düşman mı var da? Bak sen bak bak. Sen kimsin lan? Gel buraya. Buraya gel. Artist seni. Abi e, bilemedim şimdi nereye gidelim. Falkreath'a doğru gidelim abi biz, tamam mı? Bu yol herhalde oraya gidiyor. İnsani insanlar uyuduktan sonra diyor değil mi? Şimdi gece oluyor zaten. Değil mi? Bir kapıyı açarsak. Abi yiyor mu yoksa adamı, ne yapıyor ya? Her şey başa döner diyor bilmem ne. Neyse, bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Şurası mı? Oha, orası mı lan? Kale var orada. Dur bir daha bakayım şöyle. Şu taraflardan. Oha, nereye dönmüşüz be oğlum? Bu tarafa doğru gideceğiz. Ha bak, işaretli gözüküyor zaten. Hop. Burası ne lan? Kara delik gibi.
Çıkalım bakalım burası. Aha. Tamam. Köyde öyle uyuyanlar falan varsa hemen burası mezar mı? Mezar. Tamam, çok iyi. Geldik. Ulan Falkrat burası mıymış? Bütün hastalıklar bitti. Şimdi bir dakika. Şehir mezarlığı mı? Oğlum mezarlıkta işimiz yok. Uyuyan birisi lazım bize ya. Oğlum Falkrat ne biçim yermiş ya? Oo. Falkrat muhafızı.
What do you need?
Baba ben şey oldum da biraz bir şey oldu bana ya.
Strangers like you bring war.
Seni gibi yabancı savaş getirdiler.
I've seen enough war.
Oğlum sen salak mısın? Nereden biliyorsun? Şu keçinin kanını emsem mi yani? Dur şimdi burada bir yere gireceğiz abi. Mevki Bey. Mevki Bey'in mi alsak kanını? Mezar karışımları. Ya bize böyle şeyle açılan bir yer lazım böyle. Ev yok mu lan burada hiç? Şurası ne? Barak. Bize ev lazım ya. Uyuyan biri lazım yani. Burada da bir sürü ev var işte. Ama demircinin evine girelim. Dur. Lord'un evi. Lord'un eviymiş burası. Şu gitsin de öyle gireyim. Saat şu an kaç? sekiz otuz sekiz. Biraz daha şöyle gece olsun. Heh. Böyle tam uykunun ağır olduğu zamanlar. Gitti mi o? Heh, tamam. Hadi bismillah. Bakalım hiç bilmiyorum ha ne olacağını. İnşallah uyuyordur bu adam. Lot mudur nedir? Hadi buyur. Babacım uyusaydın iyiydi ya. Videodayız biliyor musun? Tek kişi mi lan bu? Tek. Bir şey yapmayacağız. Böyle bir hafif kanının böyle sinek ısırması ya. Heh, uyumaya gidiyor herhalde.
Hadi be oğlum, ne yapıyorsun? Geç yatıyor bu demek. Aha. Nereye gitti lan o?
You need to leave.
Hayda. Ya bir şey söyleyeceğim.
You need to leave.
Tamam tamam. Dostum gidiyorum. Yemedi abi. Bu yemedi. Başkasının... Heh, tamam gece oldu. Şimdi bu ışığı yaktıysa tamam.
Watch the skies, traveler.
Ölü adamın içkisi. Aa, bu sarhoştur bu. Dur bakalım.
Come on in. Let me know if you need anything, or take a seat by the fire and I'll send someone over.
Ablacığım ben ne içki istiyorum ne bir şey. Bana uyuyan biri lazım, biliyor musun?
Sure bones. Handsome man in Falkreath.
<laughs> Benden mi bahsediyorsun? <laughs> Uyusana sen biraz.
At some point we should hire Tekla on here. A strong drink will chase off that chill in the air.
I wish I could afford to pay you both nine. I really do.
Sen de. Teleport.
I've half a mind to ask if you'll take me on one of your adventures, but I keep...
Tele Teleport gibi adamın ismi, değil mi?
Not much exciting happens around here.
Şimdi.
You're as like as not to be bored to death if you stay too long.
Ablacım dur ya, dur. Dur yapma yapma şöyle şeyler.
Staying safe, I hope.
Abi her şey yoluna girecek inşallah. Aha, gri çam mamulleri. Şimdi bu beni görür mü? Görmez. Bu zaten geziyor. Dur bakalım, inşallah dayak yemeden buradan çıkarız ha. Şöyle olsun ha. Ne yapıyor, onunla mı konuşuyor? Hadi bismillah. Aha buldum. Dur lan dur. Ah. Dur sakın kırılma. Allah cezanı almasın. Oğlum. Açıl. Süper. Ablacım, abicim inşallah uyuyorsunuzdur. Abi siz ne zaman uyuyorsunuz ya? Başkasının arazisindeyken bekleyemezsin diyor. Arazi senin mi kardeş? Neyse ben hiçbir şey görmedim. Tamam gidiyorum. Abi burada kimse uyumuyor mu? Gözünü seveyim ya. Saat kaç oldu ya? İki.
Bence uyumuştur. Hadi uyu babacım ya. Uyu baba. Ne zaman uyursun? O zaman <laughs> geleyim. Ne diyeyim? Abi ev kalmadı, gözünü seveyim ya. Sen uyusan ya.
See a dog out there. Oh well.
Ha peki demirci yolda gördüğü bir köpek için ödül veriyor.
The blacksmith is offering a reward for a dog he saw on the road.
Senin görmüş olacağını umuyorum.
I was hoping you'd seen it. Guess I'll stay on the lookout.
Görmedim baba, görmedim ya.
Keep your nose clean while you're here, outsider.
Hayda, Lot ile konuş diyor şimdi. Tamam, bir uyusalar var ya, neler anlatacağım onlara neler ya. Lot burada mıydı? Burası neydi? Gözünü seveyim, Lot mudur, Vot mudur? Kırılma be. Aha uyuyor vallahi. Çok süpersin.
Can't a man have a bit of privacy? Get out of here. This is the last time I'll say it. Get out!
Tamam baba, tamam tamam. Abi gündüz mü oldu ya? Saat kaç? E, ne yapacağız şimdi? Adam mı bak. Saat kaç olmuş daha uyumuyor ya. Hı. Dur uyu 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 uyu. Uyudu. Vallahi uyudu. Tamam eyvallah da ne bok yiyeceğim ben bilmiyorum ki.
Can't a man have a bit of privacy? Get out of here.
Allah belanı versin. Şerefsiz. Baba merhaba.
My cousin's out fighting dragons, and what do I get? Guard duty.
İyi güzel, hadi bakalım. Hadi uğurlar olsun. Bak. Abi daha yeni eğilmedik de ondan mı oldu ya? Lod'un evi. Yine girdik bakalım ya, dur bakalım. Ha uyuyor şimdi, tamam. Ne yapmak istiyorsun? Beslen diyoruz.
Beslen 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 abi beslen. Ne oldu şimdi? Abi besleniyoruz da ne oluyor? Ben anlamadım şimdi ne oluyor? Lan adam kan kaybından ölecek adam ha. Tamam baba, ne yapacağız şimdi? Aha bu ne lan? Özel mektupmuş bak. Eski dostum, çıkarabildiğin tüm demir cevherine ihtiyacım var. Her zamanki siparişimin iki katını gönder. Madenin eski kadar eskisi kadar verimli olmadığını biliyorum ama teslimat olduğunda fazladan ödeme yapacağım. Lot. Neyini çalayım? Ne yapacağım ki çal? Abi şimdi bu şeyi söyleyeceğim. Yani ne olacak şimdi? Ben biraz daha besleneyim bundan da. Yani ne oluyor yani şimdi? Anlamadım. Gidiyorum ben ya. Ne oldu? Gözler yine aynı. Ben anlamadım. Merhaba hocam.
I can't believe we let provincials like you wander Skyrim.
Senin gibi köylülerin Skyrim dolaşmasına izin verdiğinize inanamıyorum. Şimdi köylü milletin efendisidir. Tamam.
I can't believe we let provincials like you wander Skyrim.
Heh. Tamam, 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 sakin. Tamam diyoruz. Köpekler sizi. Köylü milletin efendisidir lan. Köpek. Artist artist konuşuyor. Gıcık ediyor abi beni ya böyle insanlar. Gelmiyorum lan bir daha köyünüze. Hatta geleceğim. Güçlü olduğumda gelip bunların ağzına sıçacağım. Şerefsizler.
Şimdi olay nasıl gerçekleşiyor? Hiçbir bilgim yok. kırk ceza paramız var. Burası neresiymiş lan? Aa, adam ölmüş. Oo, haydutlar. Ne olmuş bunlara ya? Ne bu? Anam, bunları hiç sevmiyorum ben ya. Vallahi hiç sevmiyorum. Kaçalım bence. Biz nerelere geldik be babacım ya. Kurtulduk herhalde değil mi? Ha? Tamam. Ya bilemedim vallahi. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemedim. Aa, şeyde satılıyor mudur acaba bir şey? Ne bileyim. Bu büyücü yok mu? Büyücüde satılabilir mi? Vampir kanı, vampir bir şey. Yani bunu nasıl geçireceğiz ya? Vallahi çok merak ediyorum. Adamı da ısırdık ha. Emdik bütün kanını. Her seviye atladığında bir kazanım seçersin. İstediğin kazanımı gerekliliklerini kalsın. Evet. Şimdi bakalım. Bu doktor bize çare bulur mu? Ne oldu lan? İnşallah bulur. Evet. Geldik mi?
Ain't nobody high and mighty in these halls, except in the Jarl.
Oğlum niye herkes benden korkuyor ya? Bak gözlerime bakıyor kadına bak.
Don't you go tracking your dirty boots on my clean floor.
Tamam. Sen de.
Absurd that you can't get good sweet rolls in the skeever hole of a city.
Doğru söylüyorsun. Sen de haklısın. Şimdi bu A, abi de vardır herhalde ya bir şeyler.
Come. It seems this damn...
Selam.
So, you wish to master the arcane arts?
Ee, bana bir şeyler var ki. <laughs> İksir yok mu bunda ya bu iksir?
Yok abi, bunda iksir miksir yok ya. E iksiri nereden bulacağız biz?
You know, if you've got the aptitude, you should join the Mage College in Winterhold.
Allah Allah, iksiri nereden buluyorduk ya? Kim satıyordu bu iksirleri arkadaş? Hala vampiriz ve hala gıcık olmaya başladım ya.
I breathe now in royalty and reshape this land which is...
There's a root here in Skyrim that can't neither magic nor the passing of time make it right.
You have come.
Baba sen bana yardım edebilir misin ya?
You have come to hear the word of... I love, love, even as man, great Talos, changed for he saw in us, in each of us.
Evgir Unslaad has come at last, the season unending.
Anlamadım valla. Bundan sonraki şeyde yalnız bakacağım internetten.
Did you raise your prices, Carlotta?
Ya şu olayı çok seviyorum ya.
The farmers are charging me double for the produce I sell.
Birbirleriyle bak.
Let me guess. They're saying it's because of this trouble with the Stormcloaks?
Exactly. Road patrols were cutting half because the Jarl needed soldiers. Now the bandits are bolted in.
My favorite drink.
They've been raiding the farms and supplies were scarce
Oh, thank you. Divines bless your kind heart. Sure, whatever.
Yardımseverliğimiz.
instead.
<laughs> Maybe, but they wouldn't taste as good as a loaf of fresh-baked pumpernickel.
Bak çalacak herhalde. Vereyim lan bir altın daha sana.
I ain't done nothing.
What's the matter?
Ben hiçbir şey yapmadım diyor.
You can't stand the sight of a strong Nord woman? I miss the days when the Greymanes and Battleborns got along.
Ya biri bana yardım edemez mi Allah için ya?
Ever since the war started, they've been at each other's throats.
Ya vampir olmak istemiyorum be kardeşim ya.
I work with my mother. We sell fruits and vegetables.
You're someone who can get things done. I like
It's fun most days, but hard work.
Allah Allah. Sinir oldum ha. Neyse arkadaşlar. Bölümümüzü burada bitirelim. Öteki bölümde bu vampiri araştıracağım internetten. Pek bilmediğim için bir şey yapamadım. Vampirle ilgili. Bir tane adam bulduk, kanını emdik. Ama nedir, ne değildir, nasıl kurtulabiliriz? Çünkü ben vampir vampir olmak istemiyorum. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.